ASSOS ve ONSA işbirliğinde gerçekleştirilen organizasyonda altın kabul sistemi tanıtıldı.
Tutacakları, gelirine hiçbir şekilde ülke ekonomisinin gelirine faydası olmayan atıl duran altınların hazineye, ekonomiye kazandırılmasına yönelik bir çalışma. Kurumsal bir şekilde, ülkeye de faydalı olacak şekilde, hazineye de faydalı olacak bir şekilde çalışılma ortamı hazırlandı.
Sektörlerinde öncü ASSOS ve ONSA rafineri firmaları, Altınbaş Yönetim Kurulu Başkanı İmam Altınbaş, her iki firmanın yöneticileri ve iş ortaklarının katılımıyla Radisson Hotel President Beyazıt İstanbul'da düzenlenen organizasyonda bir araya geldi. ASSOS ve ONSA rafineri firmalarının üst yönetimi ve pazarlama ekiplerinin iş ortaklarını ağırladığı organizasyon, İstanbul'un kendine hayran bırakan boğaz manzarası eşliğinde düzenlenen kahvaltıyla başladı. Keyifli bir kahvaltının ardından organize edilen toplantıda her iki firmanın da geçmişten bugüne başarıları, hizmetleri ve ileriye dönük stratejileri iş ortaklarıyla paylaşıldı. Yenilikçi bakışı ve geleceğe yön veren vizyonuyla kullanıcılarına her zaman güven veren ONSA, Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı altın tasarruf sisteminde üstlendiği rol ve iş ortaklarına süreç boyunca sağlayacağı hizmetlerle ilgili bilgilendirmelerde bulundu. Yastık altı olarak nitelendirilen, halkın evinde sakladığı ekonomi dışı altınların ekonomiye kazandırılmasını hedefleyen projede, altın kabul sistemiyle yerini alan ONSA, katılımcılara proje sürecinden ve sağlayacakları avantajlardan bahsetti. Yenilikçi ve çözüm odaklı bakış açılarıyla her zaman sektörlerinde öncü olan ASSOS ve ONSA rafineri firmaları, geçmişten bugüne gelen tecrübeleri, satış sonrası sağladıkları hizmetler ve üstün kalite prensipleriyle yeni dönem projelerinde de aynı anlayışla hizmet vermeye ve iş ortaklarıyla başarılı ilişkiler yürütmeye devam edeceklerinin altını çizdi.